Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda beğendiğim ve hoşuma giden örneklerin yapılışını sizlerle paylaşıyorum. Kendime de bir arşiv oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz bu modele genellikle kelebek modeli deniyor. Oldukça hoş ve kullanışlı bir model. Özellikle bebek kıyafetlerinde, bebek battaniyelerine yakışan bir örnek. Büyükler için de kullanılabilir, hırkalarda, bluzlarda. Arka yüzden de görünüşü bu şekilde. Birçok yerde değerlendirilebilecek kolay ve şık bir, zarif bir örnek. Burada pamuklu bir iplik kullandım. üç buçuk numara şiş ile ördüm. Birlikte yapacağımız çalışmada ise yünlü bir iplik kullanacağım, bir bebe ipi. Ee, örneğin sayılarına gelince on, onun katları artı yedi ve artı iki kenar ilmeği. on, onun katları artı yedi ve artı iki kenar ilmeği olacak şekilde ilmek sayılarını ayarlıyoruz. Bir sıra şöyle e, düzgün tutması için bir e, taban çalışması yap, yaptım. Burada da aynısını yapacağım. Altta herhangi bir lastik ya da ona benzer bir e, çalışma olabilir. Ben şimdi bir sıra düz örüyorum. Önde kıvrılmayı önlemesi için. Örgünün ön yüzünde bir sıra e, haroşa çalıştım. Bu örgü örneğe dahil değil. Altta lastiğiniz ya da herhangi başka bir şeyiniz olabilir. Dediğim gibi ben düz dursun diye böyle bir e, bir sıra haroşa ördüm. Örgünün ön yüzünde birinci sıra ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği örmeden şişime aktarıyorum sağ tarafa. İpliği tekrar arkaya alıyorum. beş ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği sağ şişime alıyorum örmeden ve yönlerini değiştirmeden. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum.
İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum ve ipimi tekrar arkaya geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda iki ilmeğim kalıyor. Bir ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Siz nasıl örüyorsanız kenar ilmeğini o şekilde örebilirsiniz. Dediğim gibi yeni başlayanların da çok rahatlıkla yapabileceği bir örnek. İkinci sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri de diğerlerini de her bir ilmeği ters örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Arka yüzlerde hep bu şekilde yapıyoruz. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Örgünün ön yüzünde üçüncü sıradayım. Aslında bundan sonra örneğin e, diğer sıralardaki yapılışı birinci sırayla aynı. Bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek örmeden, yönünü değiştirmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi tekrar arkaya geçiriyorum. beş düz örüyorum. Ben bundan sonrasını da göstereceğim. Fakat bilenler için bundan sonra dört e, ip olana kadar bu şekilde arkalı ve önlü ilerleyebilirsiniz. iki, üç, dört ve beş. beş ilmeği sağ şişime geçirdim. İpimi tekrar arkaya alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz örüyorum. İpi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeği sağ şişime geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda iki ilmeğim kalıyor. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de her zamanki gibi örerek dördüncü sıra arkanın ön, ön arka yüze dönüyorum. Arka yüzde dediğim gibi bütün örgü boyunca arka yüzde herhangi bir işlem yapılmıyor. Bütün ilmekler ters örülerek sıra sonuna kadar ilerliyor. Beşinci sıra örgünün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek örmeden, yönünü değiştirmeden sağ şişime geçiriyorum ve ipimi tekrar arkaya alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar beş ilmek örmeden sağ şişime geçirerek ipimi ön tarafta olacak şekilde ve ipi arkaya alarak beş ilmek düz örerek ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde iki ilmeğim kalıyor. İlk ilmeği düz örüyorum. İkinci ilmek ise kenar ilmeğim nasıl örülüyorsa ben düz örüyorum. Düz ördüm. Altıncı sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yedinci sıra örgünün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek örmeden sağ şişime geçiriyorum. Yönlerini değiştirmeden beş ilmek düz örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. beş ilmek örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. beş ilmek düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda iki ilmeğim kalıyor. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek dördüncü, e, yedinci sırayı da tamamlamış oluyorum. Arka yüzde ise bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dokuzuncu sıra örgünün ön yüzündeyim. Örneğin kaydırmadan önceki son sırası. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz örüyorum. iki, üç düz örüyorum, pardon. üç düz ördükten sonra şu bu birlikte burada uzattığımız şu dört sıra iplik var. Bu dört ipliği şimdi ilk sıra olduğu için biraz kasacak. Alt, dört ipliğin altından sağ şişimi geçirerek yukarıdan da sıradaki ilmeği alıyorum, bırakıyorum ve ilmeği aşağıdan geçirerek düz örmeye devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz örüyorum.
dokuz ilmek düz ördükten sonra aynı işlemi yine burada yapıyorum. Dediğim gibi ilk sıra olduğu için şurada alta kayıyor. Şu şekilde ilmeklerin, bu ipliklerin altından şişimi geçiriyorum. Sıradaki ilmeğin içine giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve hepsini bu ipliklerin altından geçirerek düz örmeye devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek düz örüyorum. Pardon, dokuz ilmek düz örüyorum ve tekrar bu şekilde alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Kenar ilmeğimi de örerek dokuzuncu sırayı da tamamlamış oluyorum. Örgünün arka yüzünde yine herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örerek ilerliyorum. on birinci sıra örgünün ön yüzündeyim. Burada artık örneğimi kaydıracağım. Kenar ilmeğimi örüyor, örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, başlangıçta altı ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpliğimi ön yüzden arka yüze alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş düz örüyorum. Aynı birinci sırada olduğu gibi tek fark yerini değiştiriyorum. beş ilmeği örmeden diğer şişime geçirdim. İpimi arkaya alıyorum. beş düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. beş düz ördüm. Sıra sonunda iki ilmeğim kalıyor. Onları da örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Arka yüzde on ikinci sırada bütün ilmekleri ters örüyorum.
Tekrar ön yüze geldiğimde aynı şekilde ön yüzde dört çizgi şeklinde iplerim oluşuncaya kadar aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Bir önceki sıranın on birinci sıranın aynısını ilerletiyorum. Ta ki dört çizgi ipim olana kadar. Videoyu uzatmamak adına bundan sonrasını ben bir kamera arkasında devam edeyim. Tamamlanınca bir birlikte bakalım. Örgünün ön yüzünde dört çizgi şeklinde iplerim oluşana kadar ördüm. Arka yüzde de ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyim. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ve bir, iki, üçüncü ilmeğe, yani toplamda iki, dört, altı, sekiz. Kenar ilmeğinden sonra iki, dört, altı, sekiz ilmek düz ördükten sonra buradaki düz ilmeklerin altından şişimi geçirerek sıradaki ilmeği düz örerek alıyorum ve şişimi tekrar geri çıkartıyorum. Böylece buradaki iplikleri toplamış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz örüyorum. Tekrar buradaki dört ipliğin altından geçerek sıradaki ilmeği düz örerek alıyorum ve şişimi o ilmekle birlikte bu dört ilmeğin altından geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda kenar ilmeğimi de örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Arka yüzden de ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ön yüze doğru ilerliyorum. Evet, arka yüzden de ters örerek örgünün ön yüzüne geldim. Bundan sonra yukarıya doğru yine birinci sıradan başlayarak ilerleyeceğiz ve her on sekiz sırada bir tekrar birinci sıraya dönüp birinci sıradan on sekizinci sıraya kadar ilerleyerek örneği bütün model boyunca ilerleteceğiz. Şimdi ben bir miktar daha yukarıya doğru öreyim. Bir iki motif daha çıksın. Ondan sonra birlikte bakalım bu iplikle de örnek nasıl duruyor.
Yukarıya doğru bir örnek daha oluşturacak şekilde ördüm. Gördüğünüz gibi çok cici, çok hoş bir örnek. Bu iplikle de çok güzel durduğunu inanıyorum. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Hatta şöyle yukarıdan aşağı örgülerdeki duruşuna da bakalım. Dediğim gibi çok kibar bir örnek. Birçok yerde değerlendirebileceğimiz bir örnek. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.